Arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Hindistan cevizi bir kurabiye yapacağız. Bunun için malzemelerimizi sayalım. İlk önce bir su bardağı nişastamız var. Buğday ya da mısır fark etmez. Bir su bardağı pudra şekerimiz, bir su bardağı kadar sıvı yağımız, yarım paket margarinimiz, bir tam yumurta ve diğer yumurtanın sadece sarısı, 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizimiz var. Hamur kabartma tozumuz var bir paket, bir paket de vanilyamız var. Alabildiği kadar unumuz var. Aşağı yukarı 2-2,5 bardak kadar un alacak bu. Dışı için 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizimiz ve diğer yumurtanın akı var. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Öncelikle oda sıcaklığındaki margarinimizi alıyoruz. Şöyle biraz ezelim. Üzerine yumurtamızı bir tam ve bir yumurta sarısını, sıvı yağımızı karıştıralım. Bu şekilde karıştırdık. Şimdi pudra şekerimizi bir bardak, nişastamızı, Hindistan cevizimizi, kabartma tozumuzu, vanilyamızı koyup şöyle bir karıştıralım. Şimdi alabildiği kadar un ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Unumuzu kontrollü ekleyelim lütfen. Fazla kaçmasın. Şimdi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yaptık. Tepsimize de yağlı kağıdımızı serdik. Kurabiyelerimizi yapmaya başlıyoruz. Yuvarlıyoruz. Önce yumurtanın akına, sonra Hindistan cevizine batırıp tepsimize yerleştiriyoruz. Tekrar yuvarlıyoruz. Yumurta akına batırıp Hindistan cevizine, sonra tepsiye yerleştiriyoruz.
Kurabiyelerimizi yaptık. Tepsimize dizdik. Şimdi 170 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika ama üstü çok kızarmayacak, ona dikkat edelim. Pişmeye gönderelim. Kurabiyelerimiz hazır. Gayet güzel oldular. Yapmak isteyen herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olmadan çıkmayın lütfen. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.